Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yedi Days to Die'in öğretici videolar serisine bölüm birini çekmeye geldik. <clears throat> Bölüm birde şöyle bir şey açıklayalım. yedi Days önce nedir size bir söyleyelim. Arkadaşlar yedi Days to Die, seven Days dediğimiz ki çoğunlukla seven Days ismiyle kullanıyoruz. Şöyle diyelim, e, hayatta kalma oyunu, açık dünya, oyun, dünyada her şeyi yapabildiğiniz, e, yedi gün dediği de yedi günde bir kanlay geliyor. Kanlaylarda zombiler sizlere baskın yapıyor. Ve siz sürekli bu baskınlara hazırlık yapıyorsunuz ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ben çok sevdiğim, yani bugüne kadar oynadığım bütün hayatta kalma oyunlarından en sevdiğim buydu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yeni başlayanlar için de çok güzel bir rehber olmak, bir de öğretici videolar paylaşmak istedim. Bölüm bölüm atacağım. Olabildiğince kısa tutacağım. Ee, herkes istediği bölümü bulabilsin diye, ihtiyacı olan bilgiyi bulabilsin diye bölümlere ayırmaya karar verdim. Bu bölümümüzde en başından beri başını yapacağız. Yani nasıl? Şöyle, oyuna yeni başladığınız ne yapmanız gerekiyor? Hangi ayarlarda başlamanız gerekiyor? Bunları kısa ve öz şeklinde sizlere aktaracağım. Gelin hemen geçelim. Oyunumuza geçtik arkadaşlar. Hemen buraya ekranımıza geldik. Burada öncelikle yap yapmanız gereken birkaç şey var. Yani şunlar. Seçeneklere geliyorsunuz. Burada oyuncu profili var. Arkadaşlar burada oyunun sunduğu oyuncu profilleri var. Ya da kendiniz oluştur diyerek de burada ismini belirleyip rastgele yazıyorum. Burada bir oyuncu profili oluşturabiliyorsunuz. Bu sizin oyunda görünecek profiliniz olacak. Geri ben kendi profilimi burada seçtim. O oluşturduğumuzu silelim hemen. Burada ben bu şekilde kullanıyorum. Bunu seçtikten sonra profilinizi oluşturdunuz. Şimdi yeni oyun diyelim arkadaşlar. Burada oyun adınız var. Oyun yani kurduğunuz dünyanın, kurduğunuz save'in dediğimiz save dosyasınızın, save'inizin adı olarak geçiyor. Burada yani oyuna devam et dediğinizde burada ismini buradan belirlediğiniz, hangi dünyanıza, hangi oynadığınız oyuna girmek istediğinizin isim olarak burada belirtiyorsunuz. Neyse gelelim. Burada ismimizi belirleyelim. Burada standart ayarlarda burada pregenler değil Nevezgane haritası oluyor. Ee, size tavsiye edebileceğim harita Pregen sekiz K iki olabilir. Bu harita daha güzeldir. Yani yeni başlayanlar burada başlayabilir. Nevezgane haritasında biraz e, oyun başı için biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Nasıl yani? Tüccar şehirlere uzak kalıyor ve her biyomda sadece bir tüccar oluyor. Toplamda beş tüccar var haritada. Ee, yalnız Pregen sekiz K haritasında her bir e, Her bir şehirde tü- bir tüccar bulunuyor. Yani aynı biyomda birkaç tüccar bulabiliyorsunuz ve tüccarlar genelde şehirlerin dibinde, şehirlerde oluyor. Bu yüzden daha avantajlı olursunuz. O yüzden bu haritayı seçiyorum, seçmenizi öneriyorum. Ee, geçelim diğer ayarlarımıza. Burada varsayılan ayarlar dediğimizde burada arkadaşlarınızla oynuyorsanız özellikle burayı çevrim içi yapıp kendi bir ayar şifrenizi oluşturmanız yeterli olacaktır. Burada diğer ayarlara çok değinmeyeceğim. Ayar videosunu ayrıyeten çekeceğim için e, eğer ayar videosunu bulmak istiyorsanız benim videolarımdan ayar videosuna gelebilirsiniz. Henüz paylaşmadıysam mutlaka paylaşacağım ya da istiyorsanız da bana burada yorum yapmayı unutmayın. Zorluk ayarı, ayarı varsayılan olsun. Yeni başlayanlar için tavsiye ediyorum. Buradaki herhangi hiçbir şeyi değiştirmenize gerek yok bence. Biz oyundaki bir saat altmış dakika, yani oyundaki bir gün altmış dakika, yani bir saat olacaktır. Geçelim basit ayarlarımıza. Şimdi burada size tavsiye edebileceğim bütün ayarlar klasik olarak kalsın. Modda, mod veya harita falan gibi bir şeyleri de eklemeden ilk başta oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyunu bir netliğini öğrenin. Ondan sonra mod ve harita da yükleyebilirsiniz. Bunları da nasıl eklediğinizi video halinde göstereceğim. Daha önce de paylaşmıştım ama baya bir değişik olaylar olduğundan, oyun sürekli güncellendiğinden yenisini paylaşmak istedim. Bunu da paylaşacağım ilerleyen videolarımızda. Gelelim hava yardımları üç günde bir geliyor. Bunu bir güne indirebilirsiniz. Ee, burada başka bir şey değiştirmenize gerek yok. Gelişmiş ayarlara geliyoruz. Burada oyuncu blok hasarınızı iki yüz yapabilirsiniz. Çünkü oyun başında çok maden veya başka şeylerle uğraşacağınızı düşünmüyorum. Bu yüzden biraz daha e, oyunun zevkini, tadını çıkarmanız için bu tür şeylerle zaman kaybetmenizi istemediğimden kırma işleriyle e, bloktur, bir yeri kırmaktır, bir yere girmektir veya bu tarz şeyler, madendir, ihtiyaçlarınızı kasmak konusunda. Bunlarda çok zaman kaybetmemeniz adına bu oyuncu blok hasarını biraz daha yüksek tutmanızı tavsiye edebilirim. Tabi size kalmış, istediğiniz kadar değiştirebiliyorsunuz. Onun harici e, ölünce düşür her şeyi yapmayın. Arkadaşlar ölünce düşür olduğunda her şeyiniz düşüyor. Üstünüzdeki kıyafetten tutun alet kemerinizi, çantanızı, her şeyiniz düşüyor. Böylelikle de öldüğünüzde öldüğünüz bölgeye geri gitmeniz biraz daha çok zorlaşıyor. Nasıl zorlaşıyor? Çünkü tekrar çırılçıplak doğuyorsunuz, yani öyle diyeyim daha doğrusu. Bu şekilde doğduğunuzda elinizde herhangi bir şey yok, üstünüzde herhangi bir zırh olmadan gidip o zombilerin arasında veya öldüğünüz yerden o çantanızı almak zor olacaktır.
Bu yüzden bunu yapmayın, tavsiye etmiyorum. Bunun yerine tavsiye edebileceğim sadece sırt çantanızın düşmesi. Öldüğünüzde sırt çantanız düşür ve, e, öldüğünüzde sırt çantasına yakın doğu diye bir, e, düğme çıkacaktır. Ona tıklayıp öldüğünüz yere yakında doğabilirsiniz bu şekilde. E, bakalım başka. E, tavsiye edebileceğim görev limiti dörttür standartında, bunu değiştirebilirsiniz. Eğer görev odaklı oynarım diyorsanız bunu yükseltebilirsiniz. Yani başlangıç için bilmiyorsanız, görev nedir, nasıl yapılır bilmiyorum diyorsanız beş yapıp beşte bırakın. Ee, burası da çok oyunculu oyunlar için, mesela P V P oynayanlar için veya beraber arkadaşlarınızla beraber oynadığınız oyunlar için. Burada arkadaşlarınızı sadece yabancıları öldür diye şeklinde kalsın. Çünkü e, gruba almadığınız insanları vurabilirsiniz. Dost ateşi diye bir tabir dediğimiz, e, daha doğrusu dost olmuyor ama biz o tabiri kullanıyoruz. Arkadaşlarınızı vurmamanız amacıyla grup olduğunuz, müttefik olduğunuz arkadaşlarınıza hasar vermeme özelliğini kazandırıyor. Eğer yok ben açarım, ben arkadaşımı vururum, biraz <laughs> aksiyon olsun, biraz eğlence olsun arasında diyorsanız herkesi öldür diye ayarlayabilirsiniz tabii ki. Oyuna yeni başlayanlar için tavsiye etmem. Arkadaşlarınızla bir önce oyunu öğrenmenizi tavsiye ederim tabii ki. Oyunu öğrendikten sonra istediğiniz kadar P V P server'ı bile açabilirsiniz. Neyse geçelim. Burada arkadaşlarınızla oynuyorsanız e, bunu mutlaka yükseltmenizi tavsiye ederim. yüz metre içinde arkadaşlarınıza X P paylaşımı yapıyor normalde. Bunu ben e, on bin abartılı olabilir ama bin normaldir. Yani ben bini normal bulabilirim. bin de şöyle e, kırdığınız bloktan, lootladığınız e, kutudan veya bunlardan gelen X P'yi değil, sadece zombilerden gelen X P'yi paylaşıyor siz, sizin ekip arkadaşlarınızla. Bunun da menzili burada belirtiyor bin metre. Bunu siz ayarlayabiliyorsunuz. on bin metreye çıkarabiliyorsunuz. yüz metreye de indirebiliyorsunuz. Ya da devre dışı bırakabiliyorsunuz. Yani tavsiye edebileceğim bindir. Bunun haricinde oyununuzu başlatıp oyuna geçebilirsiniz. Buralarda herhangi başka bir şey kalmadı. Şimdilik ilk bölümümüz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir sonraki videoları takipte kalın.